Herkese merhaba. Biz bugün Alice'in evine geldik. Asya Alice'le oynayacak, ona mama verecek ama Alice Asya'yı gördüğü gibi kaçtı. Şimdi koltuğun arkasına saklandı. Onu çıkarmaya çalışıyor Asya. İçeri gitti, mama getirecek Alice'i çıkarmaya. Getirdin mi Asya? Heh, Asya mama getirdi. Alice al mamanı hadi. Gel mamanı ye. Asya seni çağır. O kadar sokma Asya, dışarı çıkar ki dışarı çıksın Alice. Al biraz. Alice geldi.
Ayışlar.
Hadi gel mamanı ye de.
Hadi daha mama ne ye?
Gel. Alice hadi gel yanımıza. Gel mamanı ye. Gel bakalım.
Vermiyor.
Gelmiyor mu Asya?
Yastıkın içine dedi.
Oraya mı saklandı?
Ayı çaktı.
Neden peki? Senden mi kaçtı?
Benden kaçtı.
Aa, gel Alice. Ben alayım mı Alice'i? Tamam bekle. Alice al mamanı. Bak sana mama getirdi Asya. Gel. Gel mamanı ye hadi, bak Asya sana sarılmak istiyor. Seni öpmek istiyormuş. Asya söylesene, seni öpmek istiyorum de.
Seni öpmek istiyor.
Gel benim yanıma de.
Benim yanıma da mama ne ye bunu?
Hadi gel. Alice çıktı şimdi balkona geldi değil mi Asya?
Evet.
Alice gel mamanı al gel. Al mamanı. Hadi al.
Mama ne ye?
Hadi mamanı ye. Sen bir tane ver bakalım Asya elinle. Bir tane ver Alice'in önüne maması mamasından. Ver bakalım. Bakalım yiyecek mi? Bir bakalım yiyecek mi? Ondan sonra ona göre veririz. Yemedi Asya. Verme bence daha. Yemedi çünkü Alice.
Yem istemiyor.
İstemiyor, tamam. O istediği zaman kendi yer, tamam mı?
Tamam.
Alice neredesin?
Ay.
Gel seni sevelim. Alice söylesene Asya.
O da yemek istemiyor.
Yemek istemiyor mu? Alice gel seni seveyim de Asya. Mamasını elleme Alice'in.
İstemiyormuş.
İstemiyormuş. Alice gel seni sevelim ya hadi. Gel. Ben alayım mı Alice'i?
Ay.
İşte Alice'i aldık. Teyzesi aldı Alice'i. Asya bence koltuğa oturalım. Koltukta sev Alice'i, tamam mı?
O da.
Ama bırakırsak kaçar ki gene, sevemezsin. Gel teyzen kucağında oturtsun onu koltuğa. Gel. Gel bakalım, gel sen de gel. Sen de gel. Koltukta sevelim Alice'i, gel.
Anne, anne ben mama ne?
Otursun teyzen. Hayır şu an mama istemiyor. Gel ama gel. Gel mamasını iste.
Gel mama yemeyecekmiş.
Gel bak teyze ne dedi, mama yemeyecek dedi.
Ne ne ne?
Asya'cığım şu an sadece Alice böyle yaparsan Alice daha çok rahatsız olur ama. Tamam gel hadi götürelim yerse.
Hmm. Bizim işim.
Tamam hadi geç bakalım. Koy yere.
Bak bakalım Alice. Alice, biz seni sevmeye geldik. Asya seni sevmeye geldi güzel Alice.
İstemiyor.
İstemiyorum ama ben sana bak bak koklamış mı mamasını acaba yiyecek mi? Tamam sen daha et. Ay, kaçma kaç. Asya sen de gel böyle sev. Sev Alice'i, bırak mamasını sev. Ha sev. Cici yap. Cici yap. Cici yap. Ay kaçıyor Alice, kaçıyor. Koş sen de yakala Asya. Sen şimdi yakala Alice'i, koş. Koş. Koş koş koş. Niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Bak sandalyenin üstüne oturdu Alice. Gördün mü?
Gördüm.
Bak burada. Alice.
Ay.
Neredesin? Seni gördük, seni bulduk, seni bulduk. Asya sen de git sev Alice'i. Okşa. Hadi. İşte korktun mu? Neden? O ağzını açtı Alice, gördün mü? Alice ağzını açtı, gördün mü?
Dede.
Sen de mi açtın? Ama öyle yapma, Alice belki korkar. Belki korkar Alice. Sevelim biz. Tatlı kedi, cici kedi, tatlı kedi, cici kedi, cici Alice. Ay atladı sandalyeye, gördün mü Asya? Gördün mü? Gel de, gel desene.
Ben.
Gel Alice de.
Ay, ben mama yemek istemiyor.
İstemiyor. Gel seni seveyim de.
Ben seni seviyorum.
Hadi gel. Alice kuyruğunu oynatıyor, gördün mü? Ay çok güzelsiniz. Sevsene Alice'i. Alice sen çok tatlısın de.
Ay, sen çok kötüsün.
Evet aynı Asya gibi Alice de çok tatlı. Alice nasıl bakıyor sana bak Asya nasıl bakıyor sana.
Çok
Hiç miyav demiyor.
kapı istemiyor musun?
Neden hiç miyav demiyor Asya Alice?
Kapı istiyor musun?
Karpuz istiyor musun sen? <gasps> İstemiyor değil mi?
İstemiyor musun? Ya!
Aa C E yapıyor Asya.
Ya!
Saklan saklan öyle çık, C E yap. Bir, iki, üç.
Ya!
C E bak nasıl bakıyor Alice sana, gördün mü? Masanın altına saklan. Biz de burada masanın altından seviyoruz Alice'i, değil mi Asya?
Evet.
Neden peki sence? Korktu mu Alice acaba? Bence de biraz korktu gibi geldi. Yoksa Alice çok sevimli bir kedi.
Ya!
Kendini çok sevdiriyor.
Ya!
C E Alice. Bir de kucağımıza alsak keşke Alice'i ya.
Benim Gelmiyor.
Seni kucağına mı alalım?
Evet.
Ama senin kucağına gelmiyor ki Alice. Birazcık korkuyormuş Asya, değil mi?
Diyor.
Gidiyor mu? Bak gitti, buraya geldi. Alice. İndi, kaçıyor kaçıyor koltuğun altına. Alice çıktı mı koltuğun altından?
Evet.
Aa, Alice neredesin? Aa, aa nereye? Ay, yatağın üstüne zıpladı Alice.
Evet de.
Sen de mi çıkacaksın?
Ben de çıkacağım.
Tamam, çık hadi. Çık bakalım. Yanına otur ama Alice'in, tamam mı?
Tamam.
Otur bakalım. Aa, otur ama zıplama Alice. Korkabilir öyle zıplarsan Asya. Aa, Alice <laughs> yatakta zıplıyor Asya. Aa, Alice. Aa, ama öyle yastıktan korkar bence Alice Asya. Bence yastıktan korkar. Sonra da diyorsun ki Alice niye kaçıyor? Öyle yaparsan kaçar. Bak kaçtı işte, bak kaçtı. Gördün mü? Gidelim mi Alice'in yanına? Asya hadi bay, bir de bay bay yap Alice'e.
Hayır.
Alice'e bay bay yap. Bay bay Alice. Hoşça kal. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.